Bitirememişsin resmini.
Kaç kere oturdum karşısına, ben bile unuttum. Ama elim bir türlü gitmiyor, bitiremiyorum işte.
Neden?
Seni düşünüyorum. Aşk hastalık gibi bir şey, biliyor musun? İnsanı işinden gücünden eden, hayatın akışını değiştiren bir hastalık. Güzel bir hastalık var mıdır bilmiyorum ama... bu yaşadığım güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Sana aşık olduğumu söylemem seni rahatsız mı etti Selim?
Yo, hayır. Sadece sana ne cevap vereceğimi bilemedim.
Ne hissettiğini söyleyebilirsin mesela.
Çok hassas bir konu ve bu konuda acele etmek istemem.
<gasps> Bazen öyle ustalıkla yan çiziyorsun ki sana hayran olmamak elde değil. <laughs> Hadi gel otur şöyle. <laughs>
Evet.
Derya Hanım geldiler efendim.
Derya. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel sürpriz böyle.
Bu yorgun adama bir kahve ısmarlayayım dedim.
Aa, korkarım bu pek mümkün değil.
İyi. O zaman akşamki buluşmaya bir saat daha eklerim.
Akşam?
Söylemiştim ya, hani sergiye gidecektik. Sıcak şarap.
Aa, affedersin, tamamen unutmuşum.
Neyse. Davetiyeyi sana bıraktım. Gelirsen ben orada olacağım.
Tamam.
Hoşça kal.
Güle güle. Derya, kusuruma bakmadın değil mi?
Kusuruna bakamam ki. Seni seviyorum.
Aa.
Ha, Esma. Kötü bir zamanda aramadım değil mi?
Cemal abi, çıkıyordum ben de.
Şey efendim, ben de sizden izin istemeye gelmiştim. Kusura bakmayın böyle son anda oldu ama.
Bir sorun mu var?
Şey, Esma'nın evine hırsız girmiş. Eğer izin verirseniz hemen onun yanına gitmek istiyorum.
Esma'nın işi yok değil mi?
Çok şükür bir şey yok. Arkadaşlardan biriyle konuştum. Bu akşam sizi bırakacaklar.
Hayır abi, gerek yok. Araba hazır değil mi?
Hı hı.
Hadi gidelim. Kapının önünde durma. Açık bir dükkan varsa oraya gir. Polisler gelinceye kadar da çıkma. Karakola haber verdin değil mi?
Verdim verdim.
Tamam. on dakika sonra oradayız. Dediğim gibi açık bir dükkan varsa gir.
Yok tamam, ben bekliyorum zaten.
En geç on dakika sonra oradayız.
Tamam.
Ne olmuş, iyi miymiş?
İyi. Kapının önünde bizi bekliyor.
Demir dur gitme. Polisi bekleyelim işte.
Sen bekle, ben bir bakayım. Yok kimse, gel. Var mı gözüne çarpan bir şey?
Anlamıyorum ki, her taraf alt üst olmuş. C D player yok.
Olsun olsun, giden olsun. Ben alırım sana bir tane.
Şuraya bak ya. Of. Burada da iki yüz elli lira falan vardı. O da yok.
Olsun olsun.
Bir dakika. <gasps> Hayır ya.
Ne oldu?
Yüzüğüm gitmiş. Selim almıştı.
İşte onu ben alamam sana.
Evlilik yüzüğüm de o benim. Keşke hiç parmağımdan çıkarmasaydım. Aptalım ben.
Tamam, üzülme. Yapacak bir şey yok, tamam.
Esma kızım.